Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün jalapeno yağlı turşu, yani domates sosunda yağlı bir turşu yapacağız. Çok farklı bir tarif. Şöyle ben doğruyorum. Çoğunu doğradım, suya ekledim. Acı suyu gitsin diye, çok fazla acı oluyor çünkü. Şöyle yani yarım santimlik bir şey doğruyorum. Tekrar göstereyim sizlere. Eldiven olmazsa olmazı, çünkü çok kötü yakıyor. Elinizde mahvolur. Dikkat edelim. Eldivensiz yapmayalım. Domateslerimi de sıcak suya attım. Birazdan kabuğunu soyacağım. Onu da göstereceğim sizlere. Şöyle suda beklettim. Acı suyu gitsin. İki su daha yıkayacağım. Çok fazla acılığı olur çünkü. Tüm hepsini doğradım. Şöyle bir iki su değiştireceğim. Şöyle domateslerimi biraz sıcak suda bekletince şöyle kabukları soyuluyor. bir kilo domatesden yararlanıyorum. Bütün hepsinin kabuğunu soydum. Çok da kolay soyuluyor sıcak suya girince. Şöyle aradaki çöpünü alıyorum. Şöyle ince ince doğrayacağım. Bunları kenara çekiyorum. Bu taraftan da doğrayacağım. Rendeleyebilirsiniz de.
Doğradığım domateslerimi tencereme aktarıyorum. Bir su bardağı üzüm sirkesi aktarıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ aktarıyorum. Ocakta bir taşım kaynatacağım. Domateslerim ocakta kaynarken ben de sarımsaklarımı doğrayayım. Bayağı inceltelim. Kaynattığım domates sosumu blenderdan geçiriyorum. Blenderdan geçirdiğim sosuma doğradığım sarımsaklarımı ekliyorum. Doğradığım biberlerimi de ekliyorum. Kaya tuzunu üç yemek kaşığı ekleyeceğim. Şöyle çok dolu değil. bir yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum. Birkaç tane de tane karabiber ekliyorum. Bir taşım daha kaynatacağım. Yani bir on dakika kaynatacağım. Çok güzel kaynadı. Hatta biberlerimizin rengi biraz da değişti. O da güzel oldu yani. Kıtır kıtır bir turşu olacaktır. Şimdi kavanozumuza ekleyelim. Şöyle tencereyle sonuncuyu da ekledik. Kavanozumuz doldu.
Soslu turşumuz tamamlandı. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.